Arkadaşlar merhabalar. Sizler için geçmiş yıllarda çıkmış ses bilgisi sorularını derledim. Bugün biraz onların üzerinde duracağız. Biliyorsunuz derste söylemiştim, ses bilgisinden her yıl mutlaka en az bir soru çıkar. O yüzden önemli konularımızdan bir tanesi. iki bin on dokuz yılıyla başlıyoruz. Geçen yıl iki bin on dokuz yılında T Y T sınavında çıkmış bir ses bilgisi sorusu arkadaşlar. Birinci sorumuz. Bu parçada, bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur diyor sorumuzda. Şimdi yukarıdaki paragraftan bula bula devam edelim. Tüm hayvanların vücudu, vücut T, D'ye dönüşmüş arkadaşlar. Şöyle hemen işaretleyerek göstereyim size. Normalde kelimemiz vücut kelimesidir. Bakın T'nin D'ye dönüştüğünü görüyorum. Burada yumuşama var diyorum. Eliyorum. Dokulardan ve dokuların birleşmesiyle meydana gelen organlardan oluşur. Dokular vücudun çeşitli kısımlarını ve organlarını oluştururken küçücük kelimemizin aslı nedir? Küçük kelimesidir arkadaşlar. Yanına ek aldığında, küçültme eki aldığında ne yapmış? K düşmüş arkadaşlar. K ünsüz bir ses olduğu için ünsüz düşmesi diyorum. Ünsüz düşmesi de var. Eledim. Kıvrımlı. Yine dikkat ediyorum. Kıvrımlı. Kıvrımlı kelimesinin kökü kıvırmaktan kıvrımlı olmuştur. Kıvırmak kelimesinden üzerine yapım eki alarak türemiştir arkadaşlar. Yani burada ı sesim düşmüştür. Ünlü düşmesi meydana gelmiştir diyorum. Ve karmaşık yapılara dönüşür. Epitel hücreler bu yapıların oluşmasında temel bir işleve sahiptir. Sahiptir. Hemen yine bir şey dikkatimi çekti burada. Dır, dir, dur, dür ekim burada tır, tir, tur, tür şeklinden bir tanesine dönüşmüş arkadaşlar. Bakın çünkü Türkçe'de kural neydi? Sert ünsüzle biten bir sesten sonra sert ünsüzle başlayan bir ek gelirdi. Kuralım buydu arkadaşlar. P sert ünsüz, fıstıkçı şahap'ı hemen hatırlıyorum. Sert ünsüzlerimden bir tanesi var. Ardından gelen eki de kendine benzetmiş. T de sert ünsüz, ünsüz benzeşmesi meydana gelmiş diyorum. Devam edeyim bakalım, cevabım ortaya çıktı ama. Bu hücreler sıkı bir şekilde istiflenerek derinin kan damarlarını ve organların dış tabakalarını meydana getirir diyor. Burada ünlü daralması hiç görmedim. Zaten ünlü daralması nasıl oluyordu? Yor ekiyle oluyordu arkadaşlar. Yor eki bazı fiillerimizin üzerine eklendiğinde daralma meydana geliyordu. Bir de demek ve yemek sözcüklerini hatırlıyordum ünlü daralmasında. Cevabım Edirne olmuş oldu. Bakalım bir diğer sorumuza.
İkinci sorumuza devam edelim. iki bin on sekiz T Y T'de çıkmış bir soruya bakacağız şimdi arkadaşlar. Bu parçada altı çizili sözcüklerin hangisinde ünlü düşmesi yoktur? Ünlü düşmesinden çok fazla soruyla karşılaşıyoruz. Birazdan zaten soruların tamamını gördüğünüzde bunu daha net anlayacaksınız. Ünlü düşmesi olmayanı arayacağım. Sadece altı çizili sözcüklere bakacağım burada arkadaşlar. Vakit kaybetmek istemiyorum. Ünlü düşmesi olmayanı bulmaya çalışacağım. Benzetirim kelimesinde var mı diye düşünüyorum. Benzetirim kelimesinin kökünü aklıma getiriyorum hemen arkadaşlar. Benizden benzemek olmuştur. Ünlü düşmesi evet vardır diyorum. Eledim. Oynayan. Oynayan kelimesinin üzerinde çok fazla durmuştuk zaten. Oynayan kelimesi oyun sözcüğünden türetilmiş bir kelimedir. U sesi bakın ünlü bir sesimizdir. O yüzden düşmüştür diyorum. Ayrıntılardan, ayırmaktan ayrıntı olur. Yine ünlüsü düşmüştür diyorum arkadaşlar. Çevreyi yine üzerinde çok fazla durduğumuz kelimelerden bir tanesi. Çevre arkadaşlar çevirmek eyleminden türeyen bir sözcüktür demiştik. İşitilen, işitmek zaten kelimemizin kendisi. İşitilmek yapım ekimiz, an en sıfat fiil ekimiz. Bunun üzerinde ben ünlü düşmesi meydana gelmediğini gördüm arkadaşlar. Cevabım Edirne oldu. Üçüncü sorumla devam edeceğim. Üçüncü sorumuza bakalım. Yine iki bin on yedi yılında L Y S sınavında çıkmış. Ses olaylarının hangisi yoktur diye soruyor arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz hep yoktur şeklinde sorularla karşılaşıyoruz. Yani bize tüm ses olaylarını bilmemizi söylüyorlar aslında. Vermek istedikleri mesaj bu arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geri dönersek. Bir şiirden alınmış dizelerle karşılaşıyoruz. Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu ağlardım. Beni sevmiyordun. Sevmiyor. Ne yapmış arkadaşlar? Sevme. Olumsuzluk ekimiz mame'dir. Sevme, yor. Yanına yor eki geldiğinde mame daralarak i'ye dönüşmüş. Bakın e'si i'ye dönüşmüş. Ünlü daralması var diyorum bir kere. Olmayanı soruyordu. Bir kere bunu eledim. Bilirdim. Bir sevdiğin vardı. Sevdik. K ne yapmış? Yumuşamış arkadaşlar yanına eki aldığında. Ünsüz yumuşaması var diyorum. Ünsüz değişimi şeklinde de karşınıza çıkar. Dikkat edin lütfen. Duyardım çöp gibi bir oğlan ipince, hayırsızın biriydi fikrimce. Fikir Yanına eki aldığında, çekim eki aldığında arkadaşlar ne yapmış? Yine bir sesini, ünlüsünü kaybetmiş. Ünlü düşmesi meydana gelmiş diyorum. Hayırsızın biriydi fikrimce. Buraya tekrar bakıyorum. Şuradaki biriydi kelimesine odaklanıyorum. Biri idi. Değil mi arkadaşlar? Kelimemiz biri idi aslında. Ama ne yapmış? Burada bizim kaynaştırma ünsüzü de dediğimiz bir ünsüzümüz türemiş arkadaşlar. Ünsüz türemesi meydana gelmiş diyorum. Geriye kalan seçeneğim doğru cevabım oluyor. Adana. Ünsüz benzeşmesi doğru seçeneğimiz oldu. Bir diğer soruma dönüyorum hemen. Dördüncü sorumla devam ediyorum. Yine hangisi yoktur şeklinde bir soru arkadaşlar. Dediğim gibi hep hangisi yoktur şeklinde soruluyor sorular. Öğretmen olmanın o küçücük çocukların küçücük, küçük, cük, K değil mi? Ne yapmış arkadaşlar? Ünsüzü düşmüş. K ünsüzünün düştüğünü görüyorum burada. Şöyle. Eleyelim hemen ünsüz düşmesini. Gitti. Çocukların hayatlarına dokunmanın benliğinde benlik K G'ye dönüşmüş. Yumuşamış yani. Ünsüz yumuşaması meydana gelmiş diyorum. Ama seçeneklerimde yok zaten. Devam edebilirim. Bıraktığı derin iz zaman ilerledikçe, ilerledikçe, ileriledikçe. Buradaki i'nin düştüğünü görüyorum. Ünlü düşmesi vardır diyorum. Eledim. Devam. Onu daha mutlu eder olmuştu. Olmuştu. Olmuştu değil arkadaşlar. Bakın sert bir ünsüzden sonra yine sert bir ünsüzle başlayan ek geldi. Hatta ilerledikçe de aynı şey geçerliydi. Ekimiz normalde C C eki ama K sert bir ünsüz olduğu için yanına gelen ek de sert bir ünsüzle başlaması gerekiyor. Yani burada da her iki kelimede de ünsüz benzeşmesinin olduğunu söyleyebilirim. Öğrencilerine yeni şeyler öğretme hazzı, haz, ı. Bakın haz kelimesinin üzerine çekim eki getirirken ne yaptım? Aynı zamanda bir ünsüz türettim. Ünsüz türemesi var diyorum. Geçmişine olan özlemini çoktan alıp götürmüştü. Yine şurada tü'de de götürmüştü de de ünsüz benzeşmesi var diyorum. Ne yok? Ünlü daralması yok. Ünlü daralması dediğimiz gibi yor eki ile ilgili bir durumda arkadaşlar. Diğer sorumuza geçebiliriz. Beşinci sorumuz yine hangisi yoktur şeklinde bir soru. iki bin on altıya geldik bu arada farkındaysanız.
Hangisi yoktur diye soruyor yine arkadaşlar. Koca şehrin, şehir, kalemimizi kullanalım. Şehir ne yapmış? İ sesini kaybetmiş, ünlü düşmesi meydana gelmiş diyoruz. Üstünde ipi kopmuş bir uçurtmayım, rüzgarlara kayıyor, göğsüm sarsıla sarsıla. Göğüs, göğsüm, yine ünlü düşmesi. Şu kayıyorda bir şey yok arkadaşlar. Kaymak zaten kelimemizin kökü yor. Ekimiz ı, yardımcı ünlü. Yardımcı ünlü türemiş burada. Ünlü daralması yok yani. Koca şehrin, şehir yine ünlüsünü kaybetmiş. Üstünde ipi kopmuş bir uçurtmayım. Ki uçurtmuştu beni. Uçurtmuştu. Bakın ş sert bir ünsüz, yanına gelen ek de sert bir ses olmak zorundaydı. Ünsüz benzeşmesi var derim. Beni çocukluğum, çocukluk, K, yumuşamış, ünsüz yumuşaması var diyorum. Şurada kopmuş bir uçurtmayım, bir uçurtmayım. Bakın Türkçe'de ünsüzle biten bir sözcükten sonra ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde, ek diyorum affedersiniz. Kelime geldiğinde ulama meydana gelir demiştik. Ulamanın da varlığından söz edebilirim. Ne yok? Ünlü daralması yok arkadaşlar. Altıncı sorumuz. Bakın direkt ünlü düşmesiyle ilgili bir soru. Hangisinde ünlü düşmesi yoktur diyor ama sadece altı çizili sözcüklere bakacağız yine. Çevresi, çevre kelimesinin kökü neydi? Çevirmekten gelir demiştik. Yani Adana'da var. Ayrılan, ayırmaktan ayrılan yine var. Dikkat ettiyseniz hep aynı kelimelere yoğunlaşmışlar. Kısmında kısım, ı düşmüş. Yine var. Kıvrımlı, kıvırmaktan kıvrımlı. Yine var diyorum. Yolları zaten kelime gördüğünüz gibi yol kelimemizin kökü larlar çokluk ekimiz. Ek aldığında da ünlü düşmesi meydana gelmemiş. Yedinci sorumuz. Hala iki bin on beşteyiz dikkat ettiyseniz. Yani her yıl en az bir soru çıkmış dediğim gibi. Hatta iki soru çıkan yıllarımız da var. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerin hangisinde birden fazla ses olayı vardır? Hmm, dikkat edeceğim şimdi buna. Bir tane ses olayı yetmiyor. Birden fazla olan arayacağım. Bakalım bakalım.
Kayakçıların, kayakçı, C'dir ekimin kendisi ama sert bir ünsüze biten bir ek gör, e, ses gördüm burada arkadaşlar. Yanına ne gelecek? Sert ünsüzle başlayan bir ek gelecek arkadaşlar. O yüzden ünsüz benzeşmesi olmuş sadece. Eliyorum. Birden fazla olanı soruyordu çünkü bana. Dikkatsizliği, dikkatsizlik. K G'ye dönüşmüş. Yine bir tane var. Eliyorum. Tehlikeyi hiç yok. Eledim. Hissetmek, his etmek. Yardımcı eylemlerle kurulan birleşik sözcüklerde evet ses olayı meydana gelebilirdi. Hatta bunları bitişik yazıyorduk. Doğru. S sesi türemiş. Sadece bir tane ses olayı meydana gelmiş. Yine eliyorum birden fazla olanı sorduğu için arkadaşlar. Oynanmayacağını. Oynanmayacağını kelimesinde ne vardı? Bir kere oynanmak oyun kelimesinden türüyordu. Ünlü düşmesi var diyorum. Oynanmayacak ını K yumuşak G'ye dönüşmüş. Yumuşamış yani. Ünsüz yumuşaması da var diyorum. Hem ünlü düşmesi hem ünsüz yumuşaması meydana geldiği için cevabım Edirne oldu. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerin hangisinde birden fazla ses olayı vardır? Yine aynı türde bir soru. Altı çizili sözcüklere bakacağım. Oluşturdukları. Oluşturdukları. Dır, dir, durdur eki yine bakın D T'ye dönüşmüş. Yani benzeşme var diyorum. Bir tane var. Birden fazla olanı arıyorum. Yaşayan. Yaşayan. Hiç yok. Eledim. Sonucudur. Sonuç Ç, C'ye dönüşmüş. Yanına eki aldığında eledim. Benzeyen. Benzeyen kelimesinin kökü arkadaşlar benizden gelir. Bir de şurada Y kaynaştırma ünsüzüm var. Yani ünsüzüm türemiş ilk geldiğinde kelimeye. İki tane ses olayı olduğunu gördüm burada. Cevabım Denizli. Geleneği, gelenek K yumuşak G'ye dönüşmüş yine. Bunu da eliyorum. Birden fazla olanı buldum zaten. Bir diğer soruma bakabilirim. Dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur diye soruyor. Alın, alnıma düştükçe damlalar sıkça alın. Yanına eki aldığında, çekim eki aldığında bir ünlüsünü kaybetmiş. Alnıma olmuş arkadaşlar. Ünlü düşmesi var derim. Düştükçe ekimiz neydi? C C'ydi ama K sert bir ünsüz olduğu için yanına gelen ek de yine sert bir ünsüzle başlayacak. Ünsüz benzeşmesinin varlığından söz edebilirim. C'yi eledim. Damlalar sıkça yine aynı durum söz konusu bakın. Kalbimi kalp P ne yapmış? B'ye dönüşmüş.
Yani yumuşamış. Edirne'yi elerim. Acı bir gölge sardıkça yine benzeşme var burada. Siz gülüyordunuz, ben ağlıyordum. Ağlamak. Ağlamak kelimemizin kendisi üzerine yor eki geldiğinde ne yapmış? A daralarak i'ye dönüşmüş arkadaşlar. Ünlü daralması da var diyorum. Neyi göremedik? Ünsüz düşmesini görmedik arkadaşlar. Ünsüz düşmesi yok. Bir diğer sorumuzla devam. Bu parçada aşağıdaki ses olaylarının hangisi yoktur? Yine yoktur'u soruyor. Olmayanı soruyor yani yoktur dediğim. Eskiden ülkelerin zenginliğinin ölçütü zenginlik. K yumuşak G'ye dönüşmüş. Yumuşama var diyoruz. Ünsüz yumuşaması var. Sahip olunan toprak ve doğal kaynakların miktarıydı. Zenginleşmenin yolu daha geniş topraklara hükmetmekten geçiyordu. Hüküm etmek. Ü düşmüş. Ünlü düşmesi de var deriz. yirminci yüzyılın ikinci yarısında bilimsel araştırmalara ağırlık verilmesiyle bu anlayış değişti. D, D, T, T'ye dönüşmüş arkadaşlar. Bakın çünkü Ş sert bir ünsüz. Ünsüz benzeşmesi de var derim. Bilgi üretimi önem kazandı. Şurada yine atladık ama sahip olunan. Bakın ünsüzle biten bir sözcükten sonra ünlüyle başlayan bir sözcük geldiği için burada da ulama var diyorum. Yine ne yok? Ünlü türemesi yok. on birinci sorumuz. Hangisi yoktur şeklinde bir soru yine. Verdiği her uzun aranın ardından verdiği diyor arkadaşlar. Atlamayalım. Verdik. K yumuşak G'ye dönüşmüş. Yumuşama var. Aranın ardından yeni albümüyle gönlümüzü fethetmeyi, gönül, fetih etmek. İkisinde de ünlü düşmesi var. Başaran pop müziği, müzik, K, yumuşama, sanatçısı, sanatçı, çı olmuş. Ünsüz benzeşmesi. Bu kez eski şarkılarını yeniden yorumlayarak geçmişe bugünün penceresinden bakıyor ve dinleyiciyi yine oldukça etkiliyor. Etkilemek kelimemiz yanına yor eki aldığında e daralarak i'ye dönüşmüş arkadaşlar. Ünlü daralması da meydana gelmiş diyorum. Ünlü düşmesini elemiştik. Benzeşmeyi elemiştik. Ne yok? Ünsüz türemesi yok yine.
Sonuncu sorumuz on ikinci soru. Bu cümledeki altı çizili sözcüklerin hangisinde ünsüz benzeşmesi vardır? Bu, bu soruda direkt ünsüz benzeşmesini bulmamızı istiyor. Ünsüz benzeşmesi ile ilgili bir kuralımız vardı arkadaşlar. Şimdi hemen hatırlatacağım onu size. Altı çizili sözcüklere bakacağım yine. Acılı. Zaten kelimemizin kökü acı. L, li ekini almış, yapım ekini almış. Bir de yok. Eliyorum bile. Bakın yerlerini değiştirerek sormuş. Bu da yine Ö S Y M'nin yaptığı oyunlardan bir tanesi. Dikkatli olmanızda fayda var. Buruk. Burada da yok arkadaşlar. ikiyi de eliyorum. Yorgun. Aslında şu gun ekini gördüğümde biraz dikkatli davranmalıyım. Sinsi bir ek bu. Bakın hepsinde var geri kalanların. Biraz dikkatli davranacağım bundan sonra arkadaşlar. Yorgun. Ama yormaktan yorgun olmuş. Zaten ekimin kendisi gın, gin, gun, gün ekidir. O yüzden üçte de ünsüz benzeşmesi yok diyorum. Kırgın. Yine dediğim gibi ekimizin kendisi gın, gin, gun, gün ekiydi. Kır, kırmaktan kırgın yapım eki. Yine burada da bir şey yok. Küs, kün. Ekin kendisi ne demiştik? Gın, gin, gun, gün ekidir demiştik arkadaşlar. Ama ne yapmış? Bakın burada S sert bir ünsüz. Fıstıkçı Şahab'ı tekrar hatırlıyorum. Sert bir ünsüzden sonra yanına gelen ekler de sert ünsüzle başlamalıydı. S sert bir ünsüz, K sert ünsüz. Ne yapmış? Kendisine benzetmiş. Cevabım Edirne. Ses bilgisi ile ilgili çıkmış sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Tamamına ulaşmaya çalıştım sizler için. Dediğim gibi önemli bir konu. Bir net bir nettir deyip lütfen ses bilgisine özenli bir şekilde çalışmaya gayret edin arkadaşlar. Başarılar diliyorum size. Görüşmek üzere.